Zaten basıyor üstüne. Niye üstünü bastırıyorsun ki?
Çok şey olsun, iyice ezilsin diye.
Ben onu anlamıyorum. Tostçular da yapıyor onu. Makineyi kapatıyor, üstüne çıkıyor makine. Ne çıkıyor ne abi?
Aynen ben küçükken.
Zaten basıyor yani. Sıcak basıyor.
Ya.
Erittikçe iniyor aşağı.
Daha çok yapışıyor.
Yok böyle şey mi olur ya?
Küçükken
Öyle bir şeyden önce görmedim de yani. Mantıken öyle bir şey oluyor adamın bas basıncıyla.
Al hayatım.
on kilo yirmi kilo daha ek ilave
sen otur üstüne.
Kırılsın.
oluyor üzerine tost makinesi.
Tamam. Ben de şundan bir yersin.
Bunu yiyelim beraber. Niye?
Sen niye bana bunu yapacaksın?
Gel bölüşelim bunu.
Yok hayatım.
Ben çok yemeyeceğim. Gel gel.
Ben de çok yemeyeceğim. Şey, abur cubur bekliyorum.
Al hadi.
İyi tamam. Sensiz boğazımdan geçmez. Hadi.
Ye aç. Soğuyacak. Ye sen.
Ya ne bileyim kendimi böyle kötü hissederim tek başıma yiyince ya. Sana yaptırdım yiyorum falan böyle.
Yesene hayatım.
Yumuşamış.
Hayırdır? Ya.
Hmm.
Ama düşersin.
Boy farkına bakar mısın aramızdaki?
Oradan oturmaktan biraz normal otur. İstemiyorum ben, sevmiyorum. Allah korusun. Günah günah. Fırıncılara sesleniyorum.
Ne oldu?
Ek, hamur, ekmeğin içini çiğneyemiyorum da. Sadece dış kabuklu.
Yo, herkes öyle yapıyor.
Çıkarınca günah. Doğru diyor ama. Peynir.
Ya acayip bir kız bu ya.
Jesus. <laughs>
Ne yapıyor ya? Ne, ne o?
Çok tatlı. Isırma. Seni pişirip yiyeceğim.
Şuradan gireceğim.
Seni pişirip yiyeceğim.
Benim etim de güzel olur ama.
Ee,
Hafiften yağlı. Lezzetli olur.
zaten zayıf. Kemikli bir insan en nefret ediyorum.